Tamam.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Evet, korkunç bebeğimize ilk girdik.
The three nights.
Allah belasını versin böyle bebeğin.
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Bu ne amına koyayım böyle.
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Bacı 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 sette.
Take care. Thanks.
Ne oluyor? İlk girişimizde biri halasıyam. Nasıl ne yapsın lan? Allah belanı versin böyle kişinin. Bir de kilitlemişse sana anahtarı nereden amına koyuyorsunuz? Oo, başlama güzel. Geldik. Kardeşim. Bebek. Ben bebekten korkmam aga. Korktum. Hadi şu bebek. Sen orada zaten. Hi hi. Bebek ya az bir şey çıktım. Ağlama lan. Ağlama lan. Neden bu kadar ciddisin? Ağlama lan. Bebek yumurta seviyor musun? Oh, elim kaldı. Elim kaldı valla.
Malzemeleri nereden aldıkları belli değilmişmiş miş miş.
Elim kaydı. Elim elim.
Her duyduğuna inanma.
La git. Elim kaydı. Elim elim. Nerede? Al şunu. Hop gidelim ama. Al şunu. Gel buraya. Allah sevsin senin gibi bebek. Ne yapıyorsun orada? Hey! Doğru yatağa. Sus sus. Hikaye mi istiyorsun? Hadi okuyalım sana.
Okudum. Bakayım. Bakmış. Ah. Bak, burada lamba var mı? Lamba var mı burada? Hadi ben gidiyorum bebek. Allah'a emanet ol. Lan ne oluyor? La oyunda. Oyun nereden dondu? Ben gidiyorum bebek. Allah'a emanet ol. Birazcık televizyonun karşısına oturayım. O toz makinesine bak. Uykum geliyor ya. Ananı sikeyim. Bu yine gerizekalı bebek mahallesinin yanına gideyim. Gelin buraya özel getirdim. Bebek seni sikmeye geliyorum ya. Sen ben seni öldüm. Lan. Bunu vereyim sana. Allah belanı versin. Kedim istedim. Siktir. Allah belanı. Koteymon. Of, şuna bak. Koteym ne kadar güzel. Hadi kardeşim. Allah belanı versin. Bir, bir çek yak lan bunu ya. Bebek. Ne alaka?
Olay gelirsem seni sikerim. Aç kapıyı. Ben tembel bir insan olduğum için bunları kapatmayacağım. Korktum. Korktum. Hemen de altını edin. Allah belanı vermesin seni.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz?
Senin, senin de senin, senin de senin de amına koyayım, internetin de amına koyayım. Onları sikerim senin ama şu an onları sikeyim. Amına koyayım, amına koyayım, tiplerini sikeyim. Onu sikeyim, onu sikeyim. Kızını sikeyim, amcalarını sikeyim. Kotayı kaytayı kotayı huru. Gel buraya sikerim. Hadi git, gidiyorsun. Bir daha bunu yaparsan seninle bozuşuruz. Anladın mı? Sana diyorum bebek. Hey, buradayım. Otur lan. Bir de öyle yaparsan seninle bozuşuruz. Ne istiyorsun yine? Allah belanı vermesin. O zaman tavsan. Tamam. İyi misin? Yatamıyorsun. Ya ben ne yapacağım? Ben ne yatamıyorum?
Dünyada mutluluklar diliyorum. Zaten hiç kimseye. Sen rüya aleminde yaşamaya devam et.
Ay kapıyı açmamışım. Bak böyle gülücük işareti konmuş ha. Allah Allah. Evet. Nedense istersen durma, istersen şimdi salla, salla. İstersen durma, bana için salla, salla. Önüne bakma, salla, salla. Önüme önüme. Ben oyuncaktan korkmam aga. Nerede bana sikim bebek? Fena bir simsek çarptı. Fena. Fena şey oldu. Ya sus! Ya sus! Seni sikerim.
Neden ama?
Kendime gideyim tost yapayım ya. Oh, karnım da açtı. Bunu koyacaksın. Ondan sonra bunu alacaksın. Atacaksın şöyle. Tam sonra bunu alacaksın. Bunu atacaksın sonra. Sonra bunu alacaksın. Bunu atacaksın. Sonra gideceksin. Bunu alacaksın. Bunu atacaksın. Sonra gideceksin. Sonra bunu alacaksın. Aa! Bu salam galiba. Ananı sikeyim. Ananı, ananı sikeyim, onu ver. Ya on... Seni ananı sikeyim, amına koyayım, amına koyayım, tiplerini sikeyim, amcıklarını sikeyim, seni karılarını sikeyim, seni ananı sikeyim, seni bir gibi çıkıyor, amına kodum.